İşin açıkçası biz geldikten sonraki süreçte planladığımız şekilde hazırlıklarımızı devam ettirdik. Ama tabii bu demek değildir ki istediğimiz seviyeye gelebildik. Maalesef elimizde olmayan şartlardan dolayı tam da istediğimiz seviyede değiliz ama çalışıyoruz. Bu süreyi nasıl kısa hale getirebiliriz, onun için uğraşıyoruz. Evet, maç haftasına da girdik. Hem bir taraftan lige hazırlanıp hem hazır olmayan oyuncuları hazırlayıp bir taraftan da oyun sistemini yerleştirmeye çalışıyoruz. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Biraz zaman alacaktır ama inşallah tam anlamıyla da oturtabildiğimiz zaman futbol anlamında taraftarımıza, tribünlere gelen seyircilere iyi bir futbol izlettireceğimizi düşünüyorum. Onun için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah bu hafta Iğdır maçıyla da bir başlangıç yapıp ondan sonrasına adım adım ilerlemeyi düşünüyoruz. Sağ bek ve sol bek mevkiine Onur Atasay ve Ali Ülgen'i almıştık. Stoper mevkiinde eksiğimiz vardı. Işık Kaan geldi o bölgeyle alakalı. Bugün kaleci Kubilay katıldı aramıza. Orta sahaya Erzurum'dan bildiğimiz oyuncu Estrella katıldı. Bugün de bir iki tane işte denediğimiz oyuncular, onlarla alakalı da henüz karar verilmedi ama onun akabinde onunla alakalı da transfer imza aşamasına gelebilir. Şu an için ön bölgeyle alakalı biraz eksiğimiz var. Santrafor mevkiyle alakalı. Onun için de yönetimimiz ve bizler her türlü araştırmayı yapıyoruz. Buraya olabilecek hem maddi anlamda hem de takım bütünlüğünü bozmayan, bize katkı sağlayabilecek bir oyuncu bulabilirsek onu da takıma katmak için elimizden geleni yapacağız. Taraftara mesajım var, evet. İnşallah bize ilk maçtan itibaren Iğdır maçıyla başlayarak bütün sezon boyu desteklemelerini ve yanımızda olmalarını istiyoruz. Onları yanımızda görmek istiyoruz. Tabii bu tek taraflı bir istek değil. Onların da mutlaka bizden iyi bir futbol, iyi sonuçlar, puan sıralamasındaki yerde iyi bir konumlanma isteyecektir. İnşallah onlar üzerine düşeni yaparsa biz de adım adım onların istediği futbolu sergileyebilecek seviyeye gelmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. İnşallah onlar bize yardım ederse onlarla birlikte çok daha iyi bir şekilde futbolumuzu sahaya yansıtacağız.